Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Koçum Şuayb'le beraber kardeşimle bugün hayırlısıyla çok uzak bir yerlere ortalama geliş gidiş hemen hemen yani geliş işte 8-10 kilometre gidiş 8-10 20 kilometre yakın bir yere geldik. Gördüğünüz gibi hayırlısıyla bugün Şuayb kardeşimle birlikte koçum Şuayb'le birlikte hem kaya kekiği toplayacağız hem de adaçayı toplayacağız. Gördüğünüz gibi manzara dillere destan kardeşler. Çok uzak yerden geldik. Egzoz olmayan yerlere geldik. Ta aşağıdan yoldan böyle kayalara tırmandık. Şu ileriden kayalardan böyle tırmandık kardeşler. Gördüğünüz gibi bu taraf kaya. Şu ileriden kaya yollarından geldik kardeşler. Tırmana tırmana. Orası kaya kardeşler. Burası böyle kaya gördüğünüz gibi. Çok yüksek. Hayırlısıyla kardeşler böyle geldik. Şuayb kardeşimin hayırlısıyla böyle buralardan hem kekik toplayacağız. Hem de bir hayırlısıyla adaçayı toplayıp kardeşler hayırlısıyla köyümüze geri döneceğiz. Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Evet kardeşler, sezonumuzun kekiğine başladık hayırlısıyla. Gördüğünüz gibi Bismillah dedik. Daha yeni yeni oluşuyor. Bunlar kardeşlerim gördüğünüz gibi 4 çeşit kekik barındıran bölgemiz. Bir tanesi de bu. Daha öbür kekikler de çıkacak. Bunlar içiliyor. Mesela yenilen var. Ondan sonra kekik yağı yapılanlar var hayırlısıyla. Biz bugün yenilenlerden istek üzerine böyle toplayacağız hayırlısıyla. Böyle demet demet kayalardan ileri doğru daha toplayacağız. Toplaya toplaya gideceğiz. Hem kekiklerimiz burada var, buralarda var kardeşler. Şu taraflarda, oralarda öyle toplaya toplaya hayırlısıyla kardeşler gideceğiz. 9 çeşitli adaçayı var kardeşler. Onu da gösterelim. Adaçaylarından birisi de kardeşler böyle bunlar. Bakın bakkalda görmüşsünüzdür. Bunun bir adı bazı mesela biz küçükken çay alamazdık. Bunu içerdik çay diye. Paramız yoktu, alamazdık kara çay. Boş şapla derler mesela bir adı da. Adaçayı 9 çeşit, onlardan çeşitlen biri de kardeşler budur. Bakın şöyle yaprakları olur. Daha sonra böyle filizleri olur. Bu şekilde. Ben şöyle göstereyim kardeşler size. Bu da diğer bir adaçayımız hayırlısıyla. Böyle göstereyim hayırlısıyla kardeşler. Bu da diğer çeşit adaçaylarımızdır. Farklı farklı. Böyle kardeşler gördüğünüz gibi bakın buradan böyle kayalardan geldim. Şuradan kardeşler böyle bakın şu kenardan tırmana tırmana şöyle. Şuralardan böyle çok zor şartlarda hayırlısıyla geldik. Neden buraya geldik? Bakın ta o yoldan ta böyle yokuş. Mesela çok yokuş çıktık mesela. Neden? Egzoz dumanı olmayan yer olsun. Zaten bu yol normalde işlemiyor fazla. Yani bu yoldan da çok işleme olayı yok mesela. Koçum Şuayb'le birlikte geldik böyle kayalarda gördüğünüz gibi kardeşler. Manzara süper. Dillere destan. Bizim bölgemiz böyle kardeşler. Şu anda buz gibi esiyor hayırlısı serin serin. Kekiklerimi toplayacağız. Hayırlısıyla yola çıkacağız. Kardeşler kekiklerin demedi 30 TL. Bağıraçı'da çocuk kolu gibi bir kekik. Hem de küflü püflü eski püskü. Kardeşler 25 TL, 30 TL aynı. Biz de 30 TL satıyoruz. %100 doğal. Ada çayımız aynı şekilde 30 TL.
Yani %100 doğal, isteyen kardeşlere gönderebiliriz. Biz bunu Allah için, ekmek paramız için topluyoruz. Yani yıl boyunca dağıttığımız ekmek erzak hayrında bunu kullanıyoruz. Onun için herkes gönlünden kopanı verir. Bu şekilde kardeşler. Gördü, emek çekiyoruz. Bakın burada Şuayb koçum da şahit. Hemen hemen 8-10 kilometre geldik. Bir şey olarak belki daha fazla geldik. Bizim ortalama şeyimiz bu. Şimdi tekrar bir 8-10 kilometre gideceğiz. Yayan olarak düşünün yani kardeşler. Onun için insan kanter içinde emek çekiyor. Bu işte kolay değil. Onun için bu işi Allah için yapıyoruz. Ama dediğin gibi ekmek erzak hayrımızda bunu kullanıyoruz kardeşler. Onun için bunu satıyoruz hayırlısıyla. Bunu satmamız haram değil. Allah için bunu satmamızda bir sakınca yok kardeşler. Evet, fazla uzatmayacağım kardeşler lafı. Gördüğünüz gibi tekrar göstereyim. Yöremizin kekiklerine başladık. Ada çayımız da bu kardeşler. Bir çeşidimiz böyle hayırlısıyla. Buradan böyle kayalardan hayırlısı toplaya toplaya gideceğiz kardeşimle hayırlısıyla. Allah Azze ve Celle emanet olun kardeşler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Koçum gelebilirsen gel. Gelebilirsen gel koçum, buradan gölge, bu taraftan şu kenardan şöyle bu tarafa doğru gel.